Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün Mortal Kombat'ta yine paket açacağız her zamanki gibi. Ee, dükkana şöyle bir paket gelmiş, sizlere de göstereyim. Ee, Guardian Diamond Pack gelmiş. Yani bir de iki yüz ruha alabiliyoruz. Şu anda beş tane açabiliriz. Ve Diamond karakter gelme ihtimali yüzde on dört toplamda. dört Diamond Guardian Terminator, diğerlerinden de Diamond karakter veriyormuş. Daha öncesinde ilk başta şuradaki ilk olarak şurada Gold Pack'imiz var. Eğer kazanırsak eğer Gold Pack'i alacağız. Şuradan hemen Kotal Kahn'ı yenmeye çalışacağız. Ee, eğer yenersek Gold Pack'imizi açacağız ilk, ilk başta. Daha sonrasında diğer, diğer ruhlarımızı harcamaya başlayacağız. Bu arada otoda oynayacağım. Muhtemelen takımımız yenecektir. Şöyle bir başlayalım bakalım. Otoda kendisi oynuyor. Takımımız zaten gayet güçlü. Evrimleri de bayağı gelişmiş bir takımımız vardı. Şöyle bir bakalım. Şimdi Jason Voorhees'da en sevdiğim karakter yani Jason Voorhees yani şu Mortal Kombat'ta. Ee, siz de yorumlarda belirtebilirsiniz aşağıda arkadaşlar. Ee, kalp koyuyorum. Eğer yorumlarda en sevdiğiniz karakter kim? Bunları belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada yenmek üzereyiz. Az kaldı. Canının neredeyse yarısını yedik. Yarısından fazlasını yedik hatta. Canı kalmadı hatta ya. Şöyle aldık mı? Son bir vuruş hakkımız var. Haydi. Boşa vurdu. Çok güzel. İlk paketimizi açıyoruz. İlk paketimiz Gold Pack. Bakalım inşallah Gold Pack'ten de e, ya Sonya ya da Cassie Cage. Bunların ikisinden bir tanesi çıkarsa mükemmel olur. Hemen şöyle basalım. Hop. Şöyle bir çok güzel. Ömak. Daha sonra devam. Aa, Balanced Kenshi geldi. Bu bende vardı. Ondan dolayı Quick Sell yapıyoruz. Yani hızlı sata gitti. Sele gitti ama olsun. Sağlık olsun. Yine de şuradan diğer paketlerimize doğru geçelim artık. Şimdi öncelikle bedava paketlerimiz var. Bedava paketlerimizi bir açalım. Şuradan bir bakalım ne varmış. Bedava paketlerimizde Daily Gift. Arkadaşlar bunu kesinlikle açın. Çünkü içinden altın karakter verebiliyor. Yani, e, çok iyi diamond dahi verebiliyor. Her şeyi verebiliyor bunun içerisinde. Her gün açmaya çalışın bunu arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Bize ne çıktı? Bize o güzel, yine de Baraka'nın kostümü ç-, e, çıktı. Armoru çıktı. Çok güzel.
Ee, bunu da dördüncü seviye yaptık. Recovery Boost veriyor bu da. Çok güzel. Hemen şuradan diğer kart, kart pack'e geçelim. Buradan da bronzumuzu da açalım. Ondan sonra artık yardırmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle altın ee, çöp verdi. Hemen şuradan evet Diamond pack'imizi açıyoruz. Haydi ya, lütfen ver bir tane Diamond ya. Yani arkadaşlar bir tane Diamond bulmanız demek burada. Yani bütün ruhlar önemli değil. Bin, bin ruh gitsin istiyorsa çok önemli değil. Diamond çıksın ama. Level up. Evet, başladık level up'lara. Bir daha level up. Bir daha level up. Special attack iki. Special attack. Gümüşün verme bari. Haydi Diamond. Mileena. Vampir Mileena. Bu da çok iyi karakter özellikleri olarak. Ee, ama işte Diamond olmadığında üzülmedik değil. Devam. Devam ama. Daha açacağımız dört paket daha var. İnşallah onlar da çıkar. Şöyle bir tane daha açalım şöyle. Haydi bakalım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir açılışı yapalım haydi. Abi bunu da Diamond ver ya lütfen. Level up. Level up de yeniden. Special attack altınlar için. Aa, bu kötü oldu. Haydi. Yine Vampir Mileena. Neymiş Vampir Milena'ya? Dördüncü defa çıktı. Dördüncü defa olmuş yani bizde. Vampir Mileena çıktı. Ee, güzel karakter aslında da işte Diamond çıkabilir yani. Şu Diamond paketinden Diamond çıkmıyor abi. Haydi bakalım. Bir kez daha açalım bakalım. Daha üç tane daha açacağız bunun gibi. Haydi bakalım. Şu level up. Evet, bir daha level up. Bir daha level up. Special attack. Spedi Oo güzel, bu güzel. Bunu beğendim. O Erron Black çıktı. Yani bu da güzel karakterlerden ama biz Diamond istiyoruz abi. Diamond biz. Biz elmas istiyoruz abi. dokuz oldu bu da. Yani otuz üç K vuruyor. otuz üç bin sekiz yüz on dört vuruyormuş. Çok iyi yani. Tam bir makina o da. Devam edelim. Evet. Şöyle bir açalım bakalım. Ne olacakmış bakalım. Şöyle.
Bakalım neler olacak. Şunu açtık. Level up. Yine level up'lara başladık. Yine level up. Bunu verme abi. Bu çöp bunlar. Haydi. Abi Liu Kang nedir ya? Liu Kang nedir? Tamam, güzel karakterdir Liu Kang. Severiz ama yani o kadar diamond çıkma ihtimali varken gidip bize bunu verme ama ya. iki yüzü açıyoruz diye, ucuza açıyoruz diye yani bu kadar da olmaz ya. Bir şey demiyorum ya. Şöyle bir tekrardan şöyle bir gir çık yapalım da. Şöyle Faction War'a bir girelim. Faction War'a girdik. Şuradan Survivor'a gidelim. Buradan hemen tekrardan normal yerimize doğru giriyoruz. Bir taktik yaptım. İnşallah tutar, ne bileyim ya. Şöyle bir açalım. Belki Diamond verirsin. Haydi be. Guardian Diamond Pack açıyoruz o kadar. Bir tane de Diamond vermiyorsun. Yazıklar olsun sana be. Devam. Kalmadı. Ruhumuz kalmadı. Ruhumuzu emdin, bitirdin. Haydi ama. Bunda çıksın. Level up. Level up. Level up, yükseliyorum. Geliyor. Special attack. Geliyor. Ah, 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 gelmedi. Gelmedi, yine gelmedi. Yine gelmedi. Sağlık olsun ama. Yine klasik Mileena çıktı. Bu da gayet iyi bir karakter. Şöyle bir karakterlerimize tekrardan bir bakalım. Buradan çıkanlara bakabiliyoruz muhtemelen de. Şöyle görünümü değiştirelim. Ee, hem benim karakterleri de görmüş olursunuz bu arada arkadaşlar. Şöyle bir ilerleyelim. Neler çıktı? Vampir Mileena çıktı. Yani güzel karakterdir kendisi. Şurada Erron Black vardı. Erron Black nerede? Erron Black. Erron Black bu da gayet güzel bir karakter. Yani özellikle şunu da arttırabiliyorsak arttıralım. Yani e, ata, ataklarını arttırıyor buradan arkadaşlar. Bununla ilgili video da çekmeyi düşünüyorum zaten sizlere de. Bakalım ne olacak. Tamam, bunu da yaptık. Geliştirmelerimizi de yapalım bu sırada. Şöyle bir birazcık daha geliştirelim. Geliştirebildiğimiz kadar geliştirelim. Erron Black da güzel güzel karakter yani, hızlı, atik bir karakter. Ve ikinci yeteneği efsane yani bunun. Ee, şuradan şöyle bir gelelim. Buradan başka klasik Mileena çıktı. Bu da yani şöyle bir buraya da verelim. Şuradan bir tane verelim de en azından üçüncü seviyedeki özelliği açılmış olsun. Yani bu da fena bir karakter değil yani. Çok iyi yani. yirmi birinci seviyede bakın kaçıncı sırada.
Daha yirmi birinci seviyedeymiş. Çok iyi bir karakter Klasik Mileena'da. Şöyle bir bakalım başka ne çıkmıştı. Ee, bakalım bakalım Liu Kang çıkmıştı. Liu Kang nerede? Hemen karakterlerimize bakalım. Liu Kang. Bu da otuz bir bin canı varmış. otuz bir bin beş yüz canı var. Tam bir canavar yani. Bu da azman yani. Şunu da bir geliştirelim bir kez. Bakalım. Geliştirebilirsek eğer çok güzel olur. Bicycle Kick. Evet, birinci özelliği bu da zaten Bicycle Kick. Bisiklet vuruşu. Ee, evet arkadaşlar. Gösterdim, göstermediğim başka bir kaldı mı bilmiyorum da. Şöyle diğerlerini de göstermiştik sanırım. Ee, bakalım başka var mıydı? Başka da yoktu sanırım ya. Atlamış ol-, olursam affola diyelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka Mortal Kombat paket açılımı bölümüyle görüşmek üzere. Bay bay.